Ankara'nın büyük bir beş yılı kayboldu. Maalesef Sayın Mansur Yavaş'ın hiçbir ilçede hizmetini biz göremedik. Mecliste de bize dedi ki ben kendi ekibimi oluşturacağım, en güzel hizmetleri yapacağım dedi. Dört buçuk yıldır hiçbir ekip oluşmadı. Ve bizi de tehdit ediyor. Bizim alanımıza girerseniz sizi mahkemeye veririm, kamu zararı çıkarıyor diye dava açarım size. Tabii biz zaman zaman bu tehditleri de kale almıyoruz. İlçe belediyesinin bütçelerini harcarken biz birçoğunu da büyükşehirin yetkisinde olan yerlere de harcama yapıyoruz. Ve Sayın Mansur Yavaş da diyor ki bu taşralardan asıl olsa vatandaş ilçe belediyesini sorumlu tutuyor. Biz de buraya hizmet yapmayalım. Bütün ilçelerde, bütün belediye başkanı arkadaşlarımız aynı sıkıntıyı tabii ki yaşıyorlar. Seçim öncesi vaatleri vardı. Biz Şereflikoçhisar adına da çok büyük kaybımız oldu. Biz büyük şehrin on katı fazla hizmet yaptık. Tesis yaptık vatandaşımıza. Büyükşehir alanına giremediğimiz için biz bu kısımda da hizmet etme şansımız yok. Bunu da halkımıza anlatmaya çalışıyoruz.